Oyuncu köşesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün köşemizde Minecraft Sky Survivor var. Bu bölüm son bölüm oluyor. 10. bölüm sanırım. Aynı zamanda bir vlog gibi de sayın bu şeyi ama biz kendimizi göstermeyeceğiz şimdilik. Şey yapacağız. Bu son bölüm oluyor. Mesela şeye gideceğiz. Neydi ismi Kenan?
Emin.
Payday the Heist videosu çekebiliriz.
Ha. Ola.
Çekebiliriz. Çekeceğiz inşallah. Allah izin verirse. Geçen bölümde cam falan gezmiştik. Bu arada arkadaşlar texture pack yaptım. Adı neydi Kenan?
Soartex Fanver.
Soartex Fanver'mış. Öyle işte yani.
Gayet güzel.
Gayet güzel bir texture pack. Özellikle de böyle altın setlileri falan çok güzel gösteriyor. Bugün Eren aramızda yok. Bayram dolayısıyla kendisini göremiyoruz. Nereye gitti? Bir yere gitti, anlamadım ama.
Evet.
Neyse, önemli değil.
Şu ağaçlı yere gidelim kanki. Şu üst taraf var ya.
İyi, gidelim. Bu son bölüm zaten. Bu son bölümü de birazcık fazla çekmeyi planlıyoruz.
Evet.
Yani zaman olarak. Ama eğer şey olursak, çünkü arkadaşlar neden son bölüm oldu falan derseniz, çok sıkıldık, daha oyun bitmedi diyorsanız falan filan. Çok sıkıcı bir oyun. Yani bize uymuyor. Diyeyim size ben. Buranın, ha. Kenan gel.
Ha, ben de ölüyordum kanki.
Şuraya gidelim ya. Şurası iyidir. Arkadaşlar bu arada burayı bunu yaptık. Ama basamıyoruz ya.
Level yok.
<laughs> Allah fakirliğini Allah belasını versin. Hadi gidelim Kenan.
Hadi.
Burayı da böyle kapattık sizin yokluğunuzda falan filan işte şeyler koyduk.
Sıkılmayın diye.
Aynen.
Göstermedik. Hile demeyin lütfen.
Aynen. Çünkü bok gibi bir şeyimiz vardı hatırlarsanız.
Evet, tahtam.
Her neyse, şunu kırayım gitsin aşağıya. Böyle güzel. Su motifi güzel. Şeyi tahtası güzel lan, çık. Evet.
Videonun altına linkini at istiyorsan.
Atarım. Ana bu güzelmiş. Neyse hadi gidelim. Çekil lan önden. Ha. Nereye gidelim? Oraya gitmişizdir. Arkadaşlar ben Çanakkale'deyim. Onlar İstanbul'da.
Evet.
Ben 2-3 günlüğüne geldim. Hatta bir haftalığına. Payday DS videosu gelecek inşallah. Multiplayer işini kurabilirsek. Ana burayı biz almamış mıyız lan Kenan?
Aynen, renk almamış.
Neyse alalım.
Aynen. Şu bal kabaklarını da sömür.
Al.
Nereye gideceğiz ya? Mekanda kalmadı ki.
Al Kenan.
Neredesin?
Ya da sen yeme, ben yiyeyim.
Aa, hepsini yedin anasını. Üf, kılıcım patladı ya, böyle bir şey olamaz.
Kanka bende toprak hiçbir şey yok lan.
Ya unuttuk oğlum, gel.
Üf, ağzım.
Bende 27 tane var oğlum.
Bu ne ya?
Balık avlayak.
Dur kanka sen orada dur da ben sana hemen TP olayım.
Ha.
Gelip gidip alıp geleyim.
Tamam tamam, bekliyorum. Abi burada da tahta var.
Ya arkadaşlar bu arada bir de Payday the Heist videosu gelecek dedik de. Şimdi biz Payday the Heist videosu koyacağız. Doğru değil mi Kenan? Koyacağız.
Evet evet.
Yapacağız. Ama şu anlık biraz problemlerimiz var. Belki Kenan'la sadece ben yaparım. Belki Eren de katılır. Hiç belli olmaz o işler.
Olabilecek şeyler bunlar.
Aynen. Bizden bekleyin yani. Al al al.
At.
Şu senin olsun, şu senin olsun, şu da senin olsun.
Kılıç yapmadım oğlum.
Yo niye söylemedik ki?
Ya, kılıcım yok dedim ya oğlum. Tamam tamam.
Yapmam gerekiyor.
Evet, yapman gerek. Dur bekle bekle, ben gideyim yapayım geleyim.
Hadi yürü lan. Abi tekstür pek iyiymiş ya. Siktir gidiyordum aşağı. Bu ne lan? Abi mouse gaza geldi, 3-5 tane koyuyor lan.
<laughs> Demir var mı? Demirden yapayım.
Ney? Kılıç mı? Yap yap.
Kılınç.
Bu bölüm son bölüm arkadaşlar. Şuraya da gideceğiz sonra artık kalır mı? Gider mi? Abi ben şu Payday Heist'i indirdim. Yaptık, kurduk ikimiz de Kenan'la ben. Şu an Eren'i bekliyoruz ama Eren pek istekli gibi gözükmüyor ya da bilmiyorum nereden. Ama aslında o da istiyor kurmak, oynamak.
Evet.
Değil mi? Değil mi Kenan?
Zevkli bir oyun zaten. Banka soymakla geçiyor.
Yani banka soymak bilirsiniz ki çocuklar için çok zevkli bir oyundur.
Bura neresi kanka? Dur.
Dur girelim, buraya da girelim, lanet olsun. Ha, sıçtılar ağzın orada senin.
Yok kanki.
Ölmedim mi? Hadi be. Abi chest nerede?
Chest <laughs> aşağı uçtu.
Biz nasıl çıkacağız?
Kanka Allah'ım ya.
Dur dur. Şuradan gidelim ben.
Of.
Üf, nerede bizim hani yapıyorduk ya biz ev yapıyorduk. Ev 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 ev.
Abi ha şurada.
Oğlum oraya hiç bulaşma bence. Orada zaten sonumuz iyi değil orada. <laughs>
Aman boşver. Kanka sen azıcık eve eve gitsene, eve eve.
Niye?
<laughs> Şey için. Neydi onun ismi ya? Eve git abi. Ben sana TP'leneyim, yatalım uyuyalım hemen. Kalkalım.
Tamam gidiyorum.
Gelelim hemen. Buralar çok sıkıcı gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım. Bu oyunda da zaten 20 dakikalık video çekiyorsanız 10 dakikası şeyle geçiyor.
Neyle geçiyor?
Yol yapmakla.
<laughs> Gel TP lan gel.
Gittin mi, evde misin?
Evdeyim evde.
Hadi hadi hadi. Buraları durdurmak isterdim ama istemiyorum.
Video kesme işleminde Kurtuluş'un pek bilgisi yok. Benim de yok açıkçası. Bunun için Kurti en kısa zamanda öğrenir inşallah.
Arkadaşlar bir de biz PDDS'te bir şey kuramadık değil mi? Biz aslında bir gün oldu aslında, daha çok iyi bilmiyoruz oyunu da.
Evet.
Aslında Kenan biliyormuş da.
Yeniyiz.
İşte yani o da şöyle böyle.
Evet. PlayStation'da oynamıştım. Oğlum niye oraya gidiyoruz lan?
Mal oraya gel, niye açtık biz?
Aa doğru lan, oraya gidiyorduk değil mi?
Lan Kenan ne adamsın ya.
Dur kanka, ben de şu mantarlı adaya bir yola.
Aynen, ben de onu sana diyecektim tam ha. Hafiften merdivenli çıksaydın. Zıpla koy, zıpla koy.
Dur kanka.
Ay. Bu son videomuz arkadaşlar. Çanakkale'deyim ben. Gerçekten deniz meniz. 2-3 gün oldu. Yani video çekmeyeli. Çok garip geldi. Kenan yatağa matağa koyduğumuz yeri falan unuttu.
Aynen.
O derece şeydi. Zaman geçmiş gibi. Sanki yani bir anda size video çekmeyince şey olmuştu. Nasıl diyeyim? Abi ne dedin lan Kenan?
Ne lan?
Abi işte ne diyeyim? Özledik sizi diyelim.
Evet.
Kenan ben buradan atlarsam ölürüm lan.
Video çekmeyi dedik. Oo, bir kılıç buldum, akıllara yarar kanka.
Ana benim şeyim bitti he. Taş koyayım azıcık. Arkadaşlar buraya isterseniz ev yapın.
Kurti kılıcı ben mi alayım sen mi alayım bak. En son attığım videoda bir kürek bulmuşsun, bundan bir haber etmemişsin bak.
Lan oğlum o kürek çok kötüydü lan.
<laughs> Şerefsiz. Aşağı yine bulmuşsun lan.
Kes.
Kılıç benim ha.
Bakarız ya. Abi zaten sonlandırmayacak mıyız?
Lan. Evet zaten sallandıracağız.
Abi idareli kullanmak diye buna denir ya. Şuraya bak.
Aynen.
7 tane şeyim vardı. 5 tanesiyle yol yaptım. Dur bakayım. Hop, spawner.
Spawner.
Spawner. Ben evlere giriyorum ya. Bana ne spawnerlerden. Spawner ne lan? Spawnerlardan kusura bakmayın abi.
Doğuyor işte kanka. Aa oğlum burada spawner var mıydı? İçeride bir yerde. Gel aşağı inek gel. Larissa Dungeon'a gel. Ulan nereye gidiyor?
Ya sus ya, azıcık sus. Şuraya bakınayım birazcık. Burada parti mi vardı kanka?
Yo.
Oo, biftekleri ben çalarım.
Altınları da ben çalıyorum. Kanki dur.
Bir yerden sana gömüyorlar gibi ya.
Aa, ben de onları gömdüm havada.
Oo, senin kılıç Jix.
Tabii oğlum.
Abi çabuk yetiş. Öleceğim. Öleceğim Kenan, öleceğim. Öleceğim Kenan. Öleceğim Kenan. Kenan öleceğim.
Al oğlum.
Etleri yiyeyim birazcık.
Oğlum bunlar nereden düşüyor lan?
Yukarıda spawnerları vardı sanırım.
Kır lan kır.
Sen beni koru da. Ah! Oh fuck.
Çabuk bana TP'len. Ben de gideceğim Kurti.
Ben gittim bile. Sen gideceksin.
Öleceğim oğlum, canım az.
Hadi be. Ne yaptım lan ben yanlışlıkla? Kendime wither içtim ya. Böyle salakça bir şey yok, yapamazdım yani. Abi benim itemler nerede?
O yukarıda dalga dümen var ha. Harbi dalga dümen var. TP'len. <laughs> Kurtuluş da kaçıyor anasını satayım.
İn aşağı in.
Oğlum bunlar nereden vuruyor?
Oğlum yine öldüm lan ben, ne kadar şeyim.
Çabuk ışınlan. Çabuk ışınlan.
Ya dur ya keke ya.
Kurti lan.
Oha benim bütün itemlerim.
Ya dağıttılar beni, dur.
Abi benim kılıcım bir şeyim yok ki. Heh, buradaymış. Şimdi onlar düşünsün. Sen ne yapıyorsun?
Gelin ulan.
Aşağı. Kanka benim ayakkabı sende olması lazım ya.
Dur bakacağım şimdi. Lavuk yerin dibine girmiş. Bakayım. Yok, kask falan var oğlum.
Seninkiler mi?
Aynen. Benim gövdelik falan yalan olmuş. Ha, aşağı düşmüş.
Ha ben de bir tane daha gövdelik var lan.
Oğlum o benimdir lan altın gövdelik efsunlu. Demir bot var.
Efsun'un
Demir bot senin herhalde.
benim demir botum var. Senin demir botun var oğlum. Sana da yaptım ya.
Gövdeliğim yok ya.
Aa, demir bot benim.
Altın. Aa, bende hem altın var hem.
Ay altın botu bana atsana kanka.
Ah.
Abi bir yerden gömüyorlar ama anlamış değilim.
Ya dur dur, ben onları indireceğim şimdi.
Abi ok var mı yanında?
Yok oğlum, hiçbir şey yok.
Piftek yiyeyim ben birazcık. Karpuz yiyeyim ya da.
15 dur, ben şu spawner'ı bir halledeyim.
Çıktım mı? TP'leneceğim sana hemen. Tak.
TP'len.
Nerede? Orayı temizledim.
Tamam, hallettim spawner'ı. Oğlum bu ne ya?
Taştır altın. Aa, bebe zombi geldi ya. Şerefsiz bebe zombi.
Heh.
Abi, bu bebe zombi kadar ananı Kenan bana burada parti veriyorlar, gel. Neyse tamam hallettim yine.
Kır lan kır spawner'ı. Heh, güzel. Aa, burada da var spawner.
Güzel. Abi biz burayı temizleyene kadar gel bir de öbür tarafa geçelim çünkü videonun zamanı doluyor.
Of kanka, bacada da var oğlum bir sürü spawner.
Boş ver ya. Hah, yay düştü. Yay düştü, yay düştü. Bu videoyu biz birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Bu da son videomuz olacak. Lütfen bize kızmayın. <sighs> O kadar.
Kurti 20 level oldum lan. Böyle bir şey olamaz.
Sen oh, şurayı ben toparlayayım da sana kalmasın.
İyi bir şey varsa benim.
Abi 54 altın topladım, 12 tane de demir. Ama bok gibi şey var. Taş tuğla. Ok. Abi ben buradaki taş tuğlalarının
Aa, burada da sen mi vardın hani?
verme sebebini anladım lan.
Ne kanka?
Ne bence biliyor musun?
Buraları kapatmak mı?
Aynen.
Kaç tane var taş tuğla?
3.64 veriyor.
Anladım.
Benim itemler doldu.
Benim boş.
Arkadaşlar eğer Sky Survivor oynayacaksanız bu map süper.
Zaten başka Sky Survival yok.
Yani bu map dediğim burası çok güzel. Yani bu ev olarak.
Ha, anladım.
Ev olarak burası süper. Aslında bir ev daha süper var ama orayı yüreğiniz kaldırmaz.
<laughs> Spawnerlar dolu, skeletonlar dolu.
Bir de skeleton, yani kökünü kurutuyorsun.
Oğlum bunlar hala spawn oluyor lan.
Kökünü kurutuyorsun ve hala devam ediyorlar abi. Bu kadar mı şey yüzsüzlükten ya? Değil mi Kenan?
Aynen.
Adamlar yüzsüzlükte zirve yapmışlar.
Öldürüyorsun öldürüyorsun gelmiyorlar.
Master yap.
Bir de spamlarını kırıyorsun abi. Hala geliyorlar.
Aynen. Onu oradan ayarlamak lazım işte bir yerde demek.
Difficulty'nu sıfır.
Yok, kaç dakika oldu kanki?
Aa,
Kapatalım istiyorsun.
şey oldu galiba ya. Birazcık daha var, biraz daha. 3-4 dakikalık. Gel buradaki şeyi bu halledelim. Gel gel gel, TP ol, TP ol, TP ol.
Dur geliyorum.
Oha, orada ne var lan? Ha tamam, bir şey yokmuş, tamam. TP ol kanka.
Oğlum bir de bit lan. Oğlum sen de neredesin lan böyle?
Hasik ne oluyor lan?
Topukla lan la. Kaç. Kaç.
Hadi hadi, yemiyor mu?
Şimdi lavda yüzmeye çalışacaksın kurt. Bitti mi lan lav?
Tabi bitti oğlum. Hayır, bir daha geliyor. Yine kapattım ki. Ki. Ki.
Kır lan pistonları.
Pistonları da çalalım lanet.
Çal kanka.
Oha. Oha yani. Kanka pistonları çalamıyorum. O yerim yok.
Tamam ben çalıyorum dur.
Dur ben sana pistonları vereyim.
Oo bu lavuklar da nereden çıkıyor ya?
Al kanka. Ya abi yine mi ya? Üf, dur ya. Pistonları çal ya. TP ol, pistonları çal.
Dur çalıyorum.
Abi yalnız şeydeki kırık taş motifi çok güzel olmuş. Texture pack'i.
Aynen oğlum. Tekstür pek gayet güzel. İyi, hoş.
Gayet güzel. Müthiş.
Heh.
Abi bok gibi emerald, et, biftek, miftek buldum ya.
Eyvallah.
Örümcek gözü ne ya abi? Oha, hangi ara aldın lan?
Aa diamond var lan.
Aynen, bir dakika. Tahta balta ne bokuma yarayacak.
Al lan al, yemek al al. 3 tane al.
Var bende yemek. 7 tane.
Oo zenginsin kardeşim.
Burası nereye? Buradan nasıl çıkacağız biz? Kasıyor.
Nasıl yani?
Kasıyor.
TPL.
Neyse.
Videoyu kapatalım kanki istiyorsan. 15 dakika.
Aynen, zaten burası da bitti yani.
Evet.
Arkadaşlar bizden şey için bu kadardı.
Sky Survival için.
Sky Survivor için bu kadardı. Kenan kanka dur bir ya, dur dur dur. Eve gitmek lazım. Hemen eve gidip gelsene. Hemen koştur, yardır, bir şeyler yap. Ben de o arada konuşayım bir şeyler.
Oğlum nereden çıkacağım lan?
Ya hemen şu evin orada bir yerde yer yapmıştım ya. Hemen oradan yap, git git.
Oğlum skeleton var lan.
Neyse arkadaşlar, biz böyle yaptık. Sonlandırıyoruz videoyu. Yani kusura bakmayın. Çünkü biz sevemedik şeyi, map'i.
Ya önceden oynamıştık.
Yani
Her şeyi bildiğimiz için sıktı.
sıkıcı geldi. Aynen, ben de onu diyecektim.
Evet.
Yani öyle. Kusura bakmayın.
Ya parkur map olur, puzzle map olur. Bunlarla devam ederiz inşallah.
Aynen. Olmadı şeye geçeriz. Payday diye Heist'e.
İnternet var oldukça biz video çekeriz inşallah.
Aynen. Gitti mi Kenancığım eve?
Gittim kanki.
Tamam.
Ay yoldayım işte, evin yolundayım hemen. Gelebilirsin.
Arkadaşlar bir de şurada size şunu yaptık, şunu göstereyim hemen.
Niye yaratıcılığı aldın oğlum? Evimi patlat.
Yok lan. O yukarıya oyuncu köşesi yazmıştım ya.
Ha dur ben de gel.
Kenan Kenan. Ay Kenan Kurtuluş Eren.
Kek kek.
Okey. Okey biraz şey olabilir. <laughs>
Aynen.
Kenan hemen bozdu abi.
Kırıldı. Kırdım.
Şey yap ha. Tamam, süpersin. Kurtuluş Kenan Eren.
Eren.
Oyuncu köşesi. Böyle meşalelerle falan süsledik size sunmak için. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yani bugünlük dediğim bu şeylik Sky Survivor'dan bizden bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoları izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca son izlenen videoları çok teşekkürlerimizi sunuyoruz izleyen arkadaşlara. En son yüklediğimiz video ve Skyblock çok izlenme olmuş. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakmayı bakın. Bakmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.